Arkadaşlar merhaba. Bugün bir Nisan iki bin yirmi dört yeni bir aya merhaba diyoruz. Yabancı yarışlarda Güney Afrika'da Scottsville'deyiz. Evet, e, Scottsville'de yedi koşulu program. İlk koşu on üç kırkta orada paralel olarak başlıyor. Normalde sekiz koşu var. İlk yedi koşuyu almış T J K. Evet, birinci koşu yedili presin ilk ayağı şartlı üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada iki numaralı View of the World Muzi Yeni ile üç numaralı The Screening Calvin Habib, dört numaralı mister Nibbles Gavin Leren arkadaşlar. Ve tabii ki burada tavsiyemiz bizim e, Eküler, siyah eküler ve on üç numaralı I C B Wine, I C B Wine. Bu eküler ve on üçü arka plana attık. iki, üç, dört tam bir tanesinin ilk e, ikiye girme ihtimalini yüksek görüyoruz. Evet, altılı ganyan başlıyor arkadaşlar. Altılı ganyan e, başlıyor. Maiden dişi üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Arka, altılı ganyana banko ile başlıyoruz. dört numaralı Elusive Belle Richard Fourie ile banko.
Ne yapıyorsun?
Evet, üçüncü koşu yurt dışından da e, bugün şey aldık. Vaktimiz de vardı biliyorsunuz. Seçimler yüzünden e, tatildi. Pazar günü. Bu bizim için de güzel bir çalışma ortamı e, yarattı.
Yok.
Cumartesi itibaren yani. Yani haberleşiyoruz zaten. Yani tutup da e, başka sırtımızı küfe taşımıyoruz arkadaşlar. Evet, e, burada arkadaşlar üç ve yukarı aşağı İngilizler bin metreye çıkacak Maiden.
Sarı şekeri var.
E, iki tane safkan var. Ön planda gördüğümüz altı numaralı Trippy T ve iki numaralı Chieftain. iki ve altı diyeceğiz buraya. Ama burada A G F oranlarına göre bakarsınız arkadaşlar. Burada şimdi mesela bir numara bir bilinmezlik var. Sonra dört numara çok alacalı bulacalı gitmiş ama bir tane ikinciliği var. Ee, pardon dört diyorum. Ee, üç numara Bomber Stream. Evet, dört numara ilk kez koşacak.
Sade ne mi?
Biz burada iki ve altıyı sağlam olarak, yani kesinlikle olmazsa olmazımız bunlar ama bunların arkasından e, sürpriz düşündüğünüz at varsa veya sizin için e, gelme ihtimali olan bir at varsa ilave edersiniz arkadaşlar.
Yarısına
iki ve altıyı mutlaka yazalım.
Mister Gold Lane
Normal şartlar altında bana göre iki ve altı sizi tatmin etmiyorsa burada H işaretini yapmak en makul olanı. Dördüncü koşu handikap dışı üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Şimdi burada şöyle bir durum var. üç at artı dört at vereceğiz.
O da var.
Küçük kuponlar için üç at arkadaşlar. iki numaralı Vision to Achieve Muzi Yeni.
O da sarı var.
bir numaralı Jenny's Vision Sean Vale ve beş numaralı Nettleton Gavin Lerena.
O da var. Tane daha yok.
Evet. iki, bir ve beş burada ön planda. beş özellikle bu Nettleton denen safkan. Dikkat arkadaşlar. Şimdi dört tane daha at vereceğiz arkadaşlar. Bu tamamıyla size kalmış bir şey, yazıp yazmamak. Kennedy altı numara Kennedy. sekiz numaralı Witchwood Richard Fourie. on numara e, burada Ekürlerden on numaralı baz aldık. War, War Empress. Maujan ve on bir numaralı Rapid Fire. Evet. Valla e, şöyle söyleyeyim.
Böyle çekersem ölebilirim.
on iki numaralı Maket e, denen safkan koşar mı koşmaz mı bilmiyorum ama koşmama ihtimali var bu safkanın.
Çekerse ölebiliyorum.
Onu da yazarsınız arkadaşlar. on iki bu kadar yazdıktan sonra geniş kuponlara on ikiyi de ilave etmek lazım.
Bozma.
iki, bir ve beş ön planda, altı, sekiz, on, on bir, on iki arka planda olan safkanlar.
Ver bana.
beşinci koşu handikap üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dokuz yüz elli metreye çıkacaklar.
Bir tane bana bir tane.
Evet, şimdi burada da e, iki tane safkan artı üç safkan. iki artı üç yapıyoruz küçük kuponlar için. üç numaralı Banzai Pipeline Gutluva ve beş numaralı Red William. Evet, Kızıl William Kevin Habib'le.
Sonra gelir yani.
üç ve beş önde. Arkadaşlar üç tane ad veriyoruz şimdi. sekiz numaralı Johnny the Thief Maujan, yedi numaralı African Dusk Winiker ve bir numaralı Etiket Lengva. Lengva'nın da apranti olduğunu ama başarılı bir apranti olduğunu hatırlatayım size. Üçüncü birinciliğini alacağına inanmadığımız altı numarayı yazmadık. Bunu da belirteyim. Her ne kadar en yüksek handikap puanı olsa da arkadaşlar üç tane birincilik çok zor Güney Afrika'da.
Sadece bugün burada kalabilirsin. Yarın gidiyoruz. Tamam mı?
Altıncı koşuya geçtik şimdi. Tabela ayağındayız.
Aferin mavi.
Handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar.
Aa, inek vardı orada.
E, Scottsville'de. Arkadaşlar burada e, banko atacağız. Bir numaralı Get Impressed, bir numaralı e, Richard Free'le banko.
Ah.
Bulduğu bu uygun grubu değerlendirecektir. Zaten Safkan tabeladan inmemiş bir beşinciliği var e, burada. E, bu Get Impressed e, bir numara burada tek banko arkadaşlar. Rakipler dört numaralı Safari Blue, e, Thomas Gutton ve beş numaralı Master of Destiny Shine Vale. Evet. Bir banko arkadaşlar.
Ama bir tane lav kovası var. İki tane lav kovası var.
Son ayak yedinci koşudayız. Handikap üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar.
Üçüncüyü kazana koyacağım.
Arkadaşlar burada da e, normal şartlar altında aslında handikap puanıyla da önümüze çıkan bir beş numara var.
Kazana koyacağım üçüncüyü. Hayır.
Ama biz onu tek atmayacağız.
Ya ama kaz Ey, kazanın içine girersek yeniyoruz.
Ama ilk atımız o. iki numaralı Crested Eagle Muzieni, bir numaralı Iron Will Wienecker ve altı numaralı Bunting Serrano Mutley.
Evet.
Çarşıya.
beş önde, iki, bir ve altı arka planda olmak üzere burayı da dört atla geçeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok da kolay değil ama iki tane yine de bankomuz var.
Paraya verecekse var bana.
İlk ayakta dört numara ve beşinci ayakta bir numara banko arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya bak ödüm pat.
Sen mi kendin yapmıyorsun?
Evet, buradaki e, dört numara Elusive Belle ve Dinasilas, ona da Richard Fourie biniyor.
Abuk sabuk şeyler. E niye daldın
Nicholas, aslında bu Nicholas Patel'in atı da gelebilir burada, onu söyleyeyim size. Evet, bugün başka neler var bakalım. Amerika, Philadelphia ve Will Rogers Downs, bunlar Premium Star üyelerimize ait olan öğle saatlerinde veriyoruz. Arkadaşlar Şanlıurfa açık, Wolverhampton'da yayında şu anda.
Dörtte için
Evet, Bursa ve Amerika kapalı.
bir şey doğru yapmıyor.
Sadece Premium Star üyelere ait diyoruz. Scottsville ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese güzel bir ay diliyorum. Nisan ayı bolluk ve bereket içerisinde olsun. bir Nisan'da şaka da yapmayın arkadaşlar. Ee, onu kötü sonuçlanmasın sonra birbirinize.
Geldi ama. Neyse bir müşterisi vardı.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans. Hoşça kalın.